Daha değişir misin? Bir kere. Wow. <laughs> Evet. İki tane. Airi ve Saki şu an vereceksin. İnanıyorum ben sana. Arda arda verdiysen o kadar. Sonuncusunda da Airi'yi verirsin. Değil mi? Tüh, bir tane. O da şimdi bu hesabın ayrı şansı olduğu için ayrı şansımı test edeceğim. Tırnak içinde bu bir bahane. Bu hesapta bütün pullarımı çöp etmeyi çok seviyorum. Amacımız tabii ki de Airi. Saki de gelse sorun olmaz. Mizuki de gelse sorun olmaz. Çünkü ana hesabımda Mizuki'm yok. Hatta da taktik değişmesini umuyorum. Direkt elime verdi. Airi mi?
こういうのはどうかしら。
Abi ayrı şansı var ama yanlış şansı var. Evet, bunu da aldım. Şimdi bana ayrı mı? Bir kere daha değişir misin? Bir kere. Wow. <laughs> Artık şaşırsam mı? Şaşırmasam mı? Ve ayrıya alıp gideyim. Hadi.
泣くなら私たちの前で泣いてよ。
Yanlış hesap neden? Evet. İki tane. Airi ve Saki şu an vereceksin. İnanıyorum ben sana. Arda arda verdiysen o kadar. Sonuncusunda da Airi'yi verirsin. Değil mi? Tüh, bir tane. O da o da o da
うんうん、なかなかの出来栄えだね。
Neyse, Mizuki değildi çünkü ana hesabımda gelmedi. Umarım sizin pullarınız iyi geçiyordur. Umarım istediğinizi alıyorsunuzdur. İstediğinizi almadıysanız umarım başka bir pull'da istediğinizi alırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.